Evet arkadaşlar. İlk defa ikili girdik arkadaşlar.
Bugün Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları göstereceğiz size.
Çok kısa sürerse diyelim 7 dakikanın altında parkura değil, yok şeye gireriz.
Parkura da gireriz.
Kaplumbağa köyünden diğerkine de gireriz. Hani bir tane daha vardı ya.
Hı.
Bu arada arkadaşlar biz bütün ayıları kurtardığımız için bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz orada.
Bu kadar da anla bir şey olmaz yani. Arkadaşlar şuradan hemen ayarlardan şuradan ışığını kısıyorum azıcık.
Niye? Görüntü kalitesi kötü oluyor.
Daha azıcık kısayım. Şu iyi bence.
Evet iyi.
Zaten çok da göze parlıyor bazen. 6 canımız var arkadaşlar. Nasıl alındığını biliyorsunuz.
Canı aldık size daha güzel göstermek için.
6 can. Mesela canımız illa bir yerde gider yani.
Aras senle gezeyim ben. Hatta ben önündeki şeyleri öldürebilirim.
İlk olarak kolaylardan birine gidiyoruz.
Hı.
Dikenli olan. Dikenli de şimdi dikende sanırım 2-3 tane falan vardı. Bir tane mi?
Evet.
Boss'u biliyorsunuz ama boss'u gene geçeceğiz. Ay canım gitti, bir şey olmaz. Şimdi boss'u geçmeyi de en sonunda gösteriyorum. Hatta boss'u geçiyorsanız bile gene de o'yu göstereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bazıları oyuna yeni başlamıştır.
Hı. Ben mesela 2-3 gün önce başladım kovanı da bitirdim.
Ben bir hafta önce başladım. Ama çok kolay. O, öyle alma, öyle alma.
Niye?
Tamam. Sen şuradan da direkt hileyle geçebiliyorsun.
Ha, bir şey olmaz.
Bak şimdi oradan da geçiliyor. Aç o ayıyı.
Arkadaşlar ilk ayı bu.
Şuradaki almanız gerekiyor.
Göstereyim mi? Bak arkadaşlar. Benim çıktığım yeri göster Aras. Bekle dur.
Öyle geçmeye illa gerek yok. 2 tane şey var. Hatta 3 tane geçme şeyi var.
Arkadaşlar bak burada anahtar oluyor.
Evet. Bir de şuradaki taş var ya, onu da altına koyup geçebiliyorsun.
Göstereyim mi? Bir de şu taşı alıyorsunuz.
Öyle koyabiliyorsunuz.
Aşağı indiriyorsunuz.
Bir de şey var. Bir de şöyle bir şey var.
Şöyle şuraya koyuyorsunuz.
Şuradaki ayın tepesine çıkıyorsunuz. Buradan sonra buraya. Tam şuraya.
Şuradan da geliyor.
Oradan da çıkıyorsunuz. Ben hatta göstereyim Efe ile. A, B, A, B. Öyle geçiliyor. Tabii biz geçemedik.
Hı.
Ya da B, A yaparsanız daha kolay zıplarsınız.
Ama en kolay yol taşlı.
İkincisi. Şimdi burada bir ayı vardı.
Burası kolay zaten.
Burada direkt anahtarı alıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bu kolay bir ayıydı.
Şu aradan gösterelim.
Bir şey olmaz.
Evet, gösteririz.
Keseriz orayı arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Hadi devam. Arkadaşlar burası bak. Aras gel buraya.
Evet şura.
Tam burası.
Evet buradan geçiliyor. Şimdi boss'a gidelim hemen. Ama 3 ayı topladık mı? Toplamadık. Bir ayı daha toplayalım.
İki ay.
Bizde açık çünkü biz 8 ayıyı da topladık. Sizin için bir ayı daha toplamamız gerekiyor. Buradan zıplayacağız. Ah.
<laughs> Beni attın.
Bana vurdun.
Sen düştün mü?
Şey yukarı attım.
Sonra şuraya geçiyoruz. Aa bak burada iki tane ayı var. İlk önce
İstiyorsan ben burayı hızlıca yapayım Aras.
yap.
Sen de yandan izle.
Tamam izletiyorum. Ah arı soktu. Hemen halledeyim.
Dur bekle. Şunu ayarlıyorum. Arkadaşlar bak ilk böyle başlayın.
Böyle yapıyor. Şimdi Efe yapıyor. Gördüğünüz tuşlara basarsanız oluyor.
Dur. Dur bir daha.
Arkadaşlar bir kerelikten bir şey olmaz. Hemen bas Efe. Burayı böyle geçiriyoruz.
Nasıl lan? Ben hep geçiyordum burayı.
Bir daha yap.
Dur bekle.
Bir şey olmaz arkadaşlar. İki kere üç kere yanlışlık olur. Bazen çok iyi oynayanlarda bile hata olur. Aldık.
Tamam. Aras al.
Bakın böyle.
Al.
Açtım.
Evet.
Efe bence sen aç. Reklam çıkıyor ya.
Açtı.
Sen aç ayıları bundan sonra.
Tamam.
Reklam çıkıyor. Ben anahtarı bulmayacağım. Ve sen bir anahtarı alırsın.
Tamam neredesin? Gel şuradakini alalım.
Gel şu. Burada bir şey burada. Şimdi bir tane zor bir ada. Efe sen direkt buraya zıpla. Oraya hiç çıkmana gerek yok bence.
Ah.
Neredesin?
Bak şimdi ayıyı alacağız.
Ha oradaki.
Beni izle Aras.
İzletiyorum şu an.
Bak şuradan şurasının ayısı var. Şuradan zıplayıp alabiliyorsunuz ama ben düştüm. Dur bekleyin.
Hayır Efe direkt buradan zıplanmıyor mu? Buradan zıplanıyor direkt.
Şuraya geliyorsunuz.
Ha oradan geçmene gerek yok. Yakınlık yerde var.
Evet biliyorum, oradan da biliyorum da düştüm. Şuna anahtarı alıyorsunuz Aras gel.
Sonra ben de geliyorum şöyle. Şuradaki ayıyı kurtaracak Efe şimdi. Evet. Oradaki ayıyı da kurtarıyoruz.
Kurtarıyoruz.
Hiç buna girmenize gerek yok. DJ Peer alıyoruz.
Evet.
Şimdi
Aras sen git öbür tarafa, ben geliyorum.
canımı alıyorum. DJ Pyre var. 125 altınlık yapmak için de altınları unutmayalım biz.
Evet.
Onu göstermeyelim bence ya. Sadece yerini gösterelim.
Ne? Evet 125 altını sadece
Çünkü siz kendiniz toplarsınız 125'i.
125'i göstermeye git Aras.
Hemen göstermeye gidiyorum. Şimdi boss'a gideceğiz ondan sonra.
Hı hı.
Yok şuraya atladık. O en kolay ikinci yerde atladık.
Oraya da yaparız.
Ama ilk önce boss'u da bir keselim. Boss her zaman 3'ten sonra gelir bence. Ama ya buraya giriyoruz.
Şimdi Aras 125.
Buradan açılıyor. Hatta bir şey dikkatimi çekti. Bunun pelerini varmış.
Hı?
Pelerin nasıl alınıyor arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Hı hı, hadi.
Çünkü pelerin güzel duruyor. Şimdi biz gidelim. Ben burayı tam...
Aras beni görmedin. Bak bak. Görmüyor beni.
Neyse boş ver.
<laughs> Evet.
Bu musun? He. Şimdi ben suda... Şimdi boss'a gidelim ya. Suya sonra hallederiz.
Tamam. Aa sudakini ben göstereyim 2 dakika. Aras sen de gel.
Ben biliyorum ya sudaki.
Takip ediyor mu beni?
Biliyorum zaten. Arkandayım, sıkıntı yok.
Hani şey reklam çıkıyor ya.
Sen alırsın. Aynen. Ben buraya kadar götürmeme gerek var mı kamerayı?
Gel buradayız zaten.
Tamam. Sonra buradan nefessiz kalacağız. Şuradan çıkalım hemen.
Anahtarı aldım. Anahtar burada arkadaşlar. Aras gelsin göstereyim.
Anahtar şurada.
Anahtar burada. Buradan geliyoruz.
Anahtarı alıyoruz. Sonra tepeye çıkacağız.
Suçluyu arıyor.
Frit Karasakal.
Aha.
Bu Türkçe olabilir azıcık. Şimdi geri gireceğiz. Bu arada direkt A A yapıp B'ye basılı tutun.
Öbürkü bölümlerde Ninja Kaplumbağayı da gösteririz.
Evet. Ninja Kaplumbağayı biliyorsunuzdur. Ama o bu haritada mı?
Aa.
Değil.
O ilerleyen haritalarda. O koca evde.
Bugün iki video atarız. Bir de şunu alacağız. Şuna.
Onu alayım bekle. Gel sen de.
Ben biliyorum zaten. Ama ben almıyorum. Reklam çıkarsa fena olur. Video mahvolur.
Gidemedim.
Heh, gel. Tamam.
Burası çok kolay.
Burası çok kolay. Buraya direkt A, B, A, B yaparak da geçiliyor. Efe'nin durduğu yerden A, B, A, B yaparsanız geçiliyor zaten. Bakın nasıl geçti.
Ah.
A.
Dur. Şöyle de yapılıyor.
Öyle yapılıyor, evet. Ama onun açılmasını bekliyorsunuz.
Yapayım mı 2 dakika hemen?
Yap.
Ya da gösterelim mi direkt?
Buraya direkt şuradaki karşıdaki anahtarı alıyorsunuz ya. Çok basit.
Tamam. Orayı gösterelim. Tamam gel.
Oradaki anahtarı alacaksınız. Sonra çıkarsınız oradan. Zaten direkt aşağıdan yol var yani.
Boss mu kaldı bir tek?
Boss değil, bir tane daha var.
Ne vardı lan?
Vardır bir tane daha. Nereden bileceğiz şimdi kaç ayı bulduğumuzu? Hepsini bulduk mu ya? 125'lik kaldı. Onu videoda göstermiyoruz zaten.
Aha göster.
Şimdi kimi bulduk?
Boss kaldı.
İki tane su altı bulduk. Burada iki tane vardı.
Şurada bulduk.
Değil mi? Burada iki tane vardı. 4. 4 oldu. Bir de boss'u yeneceğiz. 5.
6 şey.
6 ne?
Yap işte yapboz diyorum ya. Ay, coin ne?
Coin'in 6. Aa, bir tane daha kalıyor.
Nasıl iki tane daha kalmıyor mu?
Bir tane. Bir tanesi boss. Dur. Evet, iki tane daha kalıyor. Ama ne onlar?
Hı hı. Gel bakalım.
Neyse dur. Bakalım. Biz boss'a gitmiyor muyduk?
Boss'a gidelim.
Boss'a gitmeyi herkes biliyordur.
Evet. Bug'a mı girdi sen hiç?
Buradan çıkalım.
Boss şurada. Şu üçlü yere girmedik biz. Arkadaşlar ne kaldı ya? 2 tane kaldı ama ne kaldı? Şimdi boss'u yeneriz, o kolay. Boss'un nasıl geçileceğini bilmiyorsanız gene de gösterelim.
Bir gösterelim. Sinirlendi.
Sinirlenmesi birazcık gıcık ediyor. Şimdi böyle geliyor üstünüze. Siz oradan kaçın. İkinci vuruşunda tekte düşüyor. Sonra vurun, B'den atak yapın. Şimdi buradan dönecek.
Arasa geldi. Vur.
Şimdi bundan sonra bayağı sekiyor. Bundan sonra bayağı sekiyor yani.
Bana geldi.
3'ten fazla sekiyor. 6 tane falan sekiyor sanırım. 4. 4 tane sekiyormuş. Bir de şu taşlara dikkat edin.
Aha öldü. Ben alayım anahtarı.
Burada ölse bile bizim ayı kurtaralım. Sen anahtarı al.
Bir de şunun üstünden çıkıyoruz.
Bir de onun üstüne çıkıyorsunuz. İlla başka yerde öldürseniz illa gene orada çıkacak.
Hı hı.
Alıyor bakın oradan alınıyor. En saçma yerdeki şeye dönüştük. Şimdi 2 ayı mı kaldı?
Sanırım öyle.
125'liği saydık mı?
Bak.
Saydık.
Oradaki topluyu yaptık. Dönen şeyi yaptık. Gizli yeri yaptık 3. Coin'i sayalım. 4.
4. Boss'u say 5. Değil mi?
Hı hı.
Başka bulduk mu? Suyun altındakileri saydın mı? 6, 7.
Evet.
125'liği yaptık mı? Yapacağız.
Saydım.
O zaman bir tane kalıyor.
Bak en baştan sayalım. O paralı 1. Suyun altındakiler 3. Toplu 5. Ay toplu 4. Dönen şey 5. Boss 6.
Bir de şey vardı ya. Dönenli şey saydın değil mi? Evet. 6 oluyor.
Bir de çıkma yeri var diye bir tane.
Nere?
Hani taş koyuyorduk.
Hı.
7.
Hepsini bulmamışız bir tane.
Bence hepsini bulduk ya.
Çıkıp bir bakalım mı?
Bakalım.
Videoyu bitirmeyelim, ne olur olmaz.
Hı hı.
Çıkalım bir. Evet arkadaşlar. Hepsini bulduk.
Videonun sonuna geldik.
Hepsini bulduk ve videonun sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.